Serhat nerede lan?
Bunu canım İtalyan masama vurmadan da sorabilirdin bana.
Serhat nerede?
Senin Serhat'la ne işin var lan?
Kardeşimi öldürdü.
Lan senin bütün kardeşlerin burada değil mi? Ha bir dakika. <laughs> Sende bir tane de ufak vardı galiba.
O ufaklığın adı Rıza. Rıza'yı kaçırdı şerefsiz. Senin yerini söylemezsem Rıza'yı öldüreceğini söyledi. Ben de...
Bana bak. Yerimi söylemedin değil mi?
Keşke söyleseydim Allah'ın belası herif. Ama düşündüm senin yerini söylesem de Rıza'yı bırakmayacak. Ben de pusu kurdum.
<laughs> Pusu kırmış. O da her zamanki gibi kaçtı değil mi?
Seni şuracıkta öldürürüm. Şurada öldürürüm. Senin yüzünden kardeşim öldü. Serhat'ın yerini söyle bana. Söyle!
Bak Saitçiğim, bu cevaplaması çok zor bir soru biliyor musun?